Merhaba arkadaşlar. 16 Ağustos Salı Turffontein Güney Afrika altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Yedili plase için plasenin birinci ayağında 5 numara yeterli. Plase için 5 numara yeterli. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 3 4. Birinci ayak 3 4. İkinci ayak 6 4 10 1 5 2 7. İkinci ayak 6 4 10 1 5 2 7. Üçüncü ayak 1 4 2 3 5 6 7. Üçüncü ayak 1 4 2 3 5 6 7. Dördüncü ayak 5 4 1 7. Dördüncü ayak 5 4 1 7. Beşinci ayak 2 numara tekimiz. Beşinci ayakta 2 tekimiz. Son ayak 7 8 3 1 6. Son ayak 7 8 3 1 6. Güney Afrika tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.